Sayı çözümleri.
Sayı çözümleri. ABC 3 basamaklı sayısı. C birler basamağı.
B onlar basamağı, A yüzler basamağı.
Aferin. Şimdi ABC sayısını A çarpı 100 çünkü yüzler basamağında A sayısı.
Evet.
B çarpı 10
B çarpı 10 çünkü B onlar basamağında, C'yi birler basamağında olduğu için yalnız bırakıyoruz.
artı. Şimdi ben 426 sayısını çözümlemeni istiyorum.
Evet. 4 çarpı 100 artı 2 çarpı 10 artı 6.
Artı artı harikasın. AB 2 basamaklı sayı AB artı BA 55 demiş. A ve B değerlerinin toplamını sormuş bana.
Evet.
Şimdi ben bu şurayı sen de gerçi anlattım az önce ama tam hiç buradan bozmayayım. 10A artı B şeklinde yazabiliyorum.
Yazabiliyoruz.
BA'yı da 10B artı A şeklinde yazabiliyorum.
Yazabiliyorum. Artı eşittir.
55'miş.
Evet.
Şimdi A'ları bir arada topladım. B'leri bir arada topladım.
Hı hı.
11A artı 11B eşittir 55.
55.
11 parantezini her tarafı 11'e böldüm. A artı B 5 oldu.
Hı hı. Evet.
A4 iken B1 olması lazım 5 olması için.
Evet.
A3 iken B'nin 2 olması lazım toplam 5 olması için.
2 olması lazım.
A2 iken B3.
B3.
B1 iken A4.
Evet. Onu söyledik zaten, tam tersi.
A ile B neden 0 değil? Atıyorum 5'e 0 diyemez miydim ben buraya?
Çünkü hı hı, diyemezdik.
Niye diyemezdik?
Çünkü 0,5'e 5 50 oluyor.
0,5 çünkü A niye?
0,5 olmaz. Çünkü 0 basamaksızdır.
0 basamak aslında bunu yanlış yaptık. Niye biliyor musun? AB 2 basamaklı sayı demiş. BA'dan bahsetmemiş. Yani BA 0,5 olabilir. O yüzden B'ye 0 verdiğim zaman A 5 olabilir.
Tamam, hadi olsun.
Bir de bununla 5 toplayacaksın. Tamam. Yani 41, 32, 23, 14 ve 5'in toplamı bana AB değerler toplamını verecektir.
Evet.
ABCD 4 basamaklı sayısı ABC'nin 921 fazlası ise. Şimdi ABCD'yi biz açtık.
Hı hı.
1000A,
4 basamaklı bir sayı olduğu için 100B, 100B A artı 10C artı D,
10B, evet, 10C, D. ABC'yi açtık. 100A, 10B, C.
100A, 10B, C artı 921.
921 fazlasıymış bu, bunun. Bu yüzden buna ekleyerek eşitliği sağlayabilirim. Şimdi bunu buraya attım. Bunu buraya attım. Bunu da buraya attım.
Evet.
100A eksi 100A diye geçti.
900A,
900A kaldı. 10B eksi 10B diye geçti.
90B,
90B. Şimdi C eksi C diye geçti. 9C kaldı.
9C artı D kaldı.
Bir de D'm var. Bu 921 eşitmiş.
Hı hı.
Burada 921 kaldı sadece. Baktığım zaman 921 ise 900 ile çarpacağım bir şeyi ve 900 bulacağım.
Evet.
A 1 olması lazım.
A 1'dir.
Şimdi B ile neyi çarparsam çarpayım gerekirse 1 koyayım 990 gibi bir sayı elde ederim.
Kesinlikle.
Ve 921 elde edemem. O yüzden B 0 olmak zorunda.
Evet.
9C ve 9C artı D'nin de 21 olması lazım. Şimdi ben C'ye 3 veririm. 18 olur.
Hı hı, aynen 18 olur.
Buna da onu 3 veremem. 2 veririm.
2 verirsin.
1 3 vermişiz bak. 2 veririm. 18 olur. 21 olması için D'nin de 3 olması lazım.
D'nin de 3 olması lazım.
Yani şöyle 2, 3. Bana A, B, C, D toplamlarını sormuş. A'm 1'di.
Eşittir 6.
C 2 idi. D 3'tü. B'm 0'dı.
7'de Cristiano Ronaldinho hayran olduğumuz için yazdım.
Cristiano Ronaldo diye bir şey yok. Cristiano Ronaldo var. 3 tanesi 3 basamaklı olan 6 farklı doğal sayının toplamı 600 toplamı ne? 6 farklı doğal sayının toplamı 426 ise. Şimdi 3 tanesi 3 basamaklı diyor.
Hı hı.
A, B, C, D, B, C, A, C, B, A.
C veya
Bunlar 3 basamaklı sayılar. Bana en küçük sayı en çok kaçtır diye soruyorsa diğer bütün sayıları büyük seçerim, doğru mu?
Doğrudur.
Neresi doğrudur? Niye büyük seçiyorum? En küçük seçmeliyim ki en küçüğü en çok.
Yo, en küçük seçmeliyim ki evet.
Sen beni götünle dinliyorsun da neyse.
Biraz önce atlamadım ama şimdi atlayasım geldi.
3 tanesi 3 basamaklı olanların en küçüklerini seçiyorum. 100, 101, 102. Toplam 303 eşit değil mi?
303.
Bunların toplamı 426 değil miydi?
Evet.
Peki bunu 426'dan çıkartırsam geri kalan 3 tane sayının toplamını bulamaz mıyım?
Çıkartırız. Buluruz.
Tamam, buldum. 123, 426'dan 303 çıkartırsam.
Hı hı.
Bunu 3'e böldüğüm zaman hepsi eşit olsaydı 41, 41, 41 diye sayılar olmayacak mıydı?
Olacaktı.
Ama bana en küçük sayı en çok kaçtır diye söylemiş. O yüzden bundan ne yapıyorum?
1 veriyoruz.
Bundan 1 çıkartıyorum.
Ondan bir çıkartıyoruz.
Buna ekliyorum o 1'i.
Buna ekliyoruz.
Toplam değişti mi? Değişmedi.
Değişmedi.
Bu 40 oldu. Bu sabit kaldı. Bu da 42 oldu. En küçük en çok kaçtır dendiği zaman da 40'ı işaretliyorum.
40.
Bir doğal sayının sağına 25 yazılı eklendiği zaman sayı 33.784 artıyormuş. Bu sayının rakamları toplamı. Şimdi ben burayı tekrardan yapayım. Bu biraz zor bir soru. Benim şeyim x olsun sayım. Bunun sağına 25 eklendiği zaman
Artı 33.784.
yok eksi 33.784.
Tamam.
Buna x eşit olur.
Evet.
Şimdi bu ne? X eşittir 100x değil mi?
Evet.
Artı 25 değil mi?
25 eksi 33.784.
Eksi. Şimdi bunu buraya, x'i de buraya atarsam ne kaldı? 99x kaldı.
Evet.
Bir de bunu bulmuştuk. 33.759'du.
Hı hı.
Topladığım zaman. 33.759 kaldı.
Onu da 99'a bölüyoruz.
Bunu 99'a böldüğün zaman
X'i bırakmak için.
x'i yalnız bırakırsın. Bu da çok uzun bir işlem. Sınavda yaparsın. Bu bu kadar.